Evet, Batı ve Orta Karadeniz'le devam ediyoruz. Burada Batı ve Orta Karadeniz'de önce yine e, dağlara bakalım. Küre Dağları dikkatimizi çeken bir dağ grubu kıyıda yer alıyor. Kastamonu'da e, yüksek e, ve kıyıya paralel bir dağ grubu. O yüzden burada yamaç yağışlarına sebep olur. İç kesimde Ilgaz Dağları var. Yine Bolu Dağları ve Köroğlu Dağları da başka bir dağ grubudur. E, Canik Dağları bölgenin Orta Karadeniz kısmında yer alıyor. Canik Dağları daha alçaktır. Sebebi de buradaki iki akarsuyun Yeşilırmak ve Kızılırmak'ın bu dağları parçalayıp aşındırmasıdır. E, bu yüzden burada Orta Karadeniz'de yamaç yağışı olmaz. Mesela burada geçitler de yoktur. Çünkü zaten e, Canik Dağları'nın üstü e, engel oluşturacak kadar yüksek değildir. Oysa ki Batı Karadeniz'de geçitler bulunuyor. Mesela Ecevit geçidi Küre Dağları'nın üzerinde bulunuyor. Ilgaz geçidi Ilgaz Dağları üzerinde bulunuyor ve Kastamonu'yu e, İç Anadolu'ya bağlıyor. Yine Bolu Dağı geçidi de bir başka geçit. Yani Batı Karadeniz'de geçitler var. E, bölgede akarsular hangileri? E, az önce bahsetmiştim. Kızılırmak ve Yeşilırmak önemli akarsularıdır. Bu Kızılırmak ve Yeşilırmak'ın yanı sıra Filyos yani Yenice ve Bartın Çayı da bulunuyor. Bartın Çayı'nın bir özelliği var. Burada Bartın'da e, ağız kısmından içeriye kadar gemiler girebiliyor. Bu gemilerin içeriye kadar girebilmesi bu buranın ağız kısmının e, denge profiline ulaştığını gösteriyor. E, onun dışında buradaki akarsular aslında hızlı akışlı akarsulardır genel olarak Batı Karadeniz'deki akarsular. Peki başka hangi özellikler var? Bölgede iki tane delta ovası var. Bunlar dikkatimizi çekiyor. Birisi Baf, Bafra Deltası, bir diğeri Çarşamba Deltası. Şimdi bunlar normalde Karadeniz'de alışılagelmiş yer şekillerinden değildir. Çünkü Karadeniz boyuna kıyı tipine sahip bir denizdir ve deniz çabuk derinleşir ve denizde bu yüzden birikme olmaz. Ama Orta Karadeniz'de dağların alçalması denizin de e, deri, e, daha sığ olmasına neden olur. Bu durum işte Yeşilırmak'ın ve Kızılırmak'ın taşıdığı alüvyonların denizde birikebilmesi e, ile sonuç verir. Kızılırmak'ın ağız kısmında Bafra, Yeşilırmak'ın ağız kısmında Çarşamba oluşur ki Çarşamba Ovası Bafra'dan biraz daha geniştir. Evet, bunu da geçelim. E, bölgede e, Sinop çevresinde özellikle bazı oluşumlar var. Sinop İnceburun, yani şurası e, Tıpkı Marmara'da Kapıdağ Yarımadası'nda olduğu gibi bir tombolodur. Tombolo oluşumudur. Yani bağlama setidir. Türkiye'nin en kuzey ucudur burası. Bunları belirtmiş olalım. Ee, yine volkanik arazi var. Köroğlu Dağları'nda bir volkanik arazi var. Burada derinlik volkanizması bulunuyor. Yine bölgede Kuzey Anadolu fay hattı e, uzanıyor. Bu fay hattı boyunca Düzce Ovası, Bolu Ovası e, gibi, Amasya çevresindeki ovalar gibi birçok ova var. Bunlar tektonik nitelikte. Yani e, bu ovalar faylanmayla oluşmuş ovalardır. E, akarsular üzerinde bazı göller dikkatimizi çekiyor. Bazı baraj gölleri dikkatimizi çekiyor. Bunlardan biri Taşköprü Barajı, bir diğeri Altınkaya Barajı, bir diğeri Hasan Uğurlu Barajı. Bu bölgede önemli barajlardan. E, doğal göller, büyük doğal göller burada çok fazla yok. Samsun çevresinde bir Borabay Gölü var. E, yine Bolu'da e, Abant ve Yedi Göller var ki bunlar e, heyelan set gölüdür. Tıpkı Doğu Karadeniz'de olduğu gibi heyelanların burada yine fazla olmasıyla ilişkili bir durumdur.